Evet sevgili arkadaşlar, bazı sağlık sebeplerinden dolayı biliyorsunuz biraz ara verdik. Bu son günlerde yine kendimize çok dikkat edeceğiz. Beslenmemize ve her şeyimize çok dikkat edeceğiz. Yolumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yine sizinle de biz ekonomik alanda inkılaplarda kalmıştık. Dördüncü ünitedeyiz biliyorsunuz. Ünitemizi tatlı tatlı bitireceğiz inşallah bugün. Ee, şimdi tahtada ben size başlıkları yazdım, ana başlıkları. Başlıkların içlerini doldura doldura anlatacağım. Dikkatli dinleyelim, tamam mı? Ekonomik alanda yapılan inkılaplarla başlıyoruz. Çocuklar biliyorsunuz biz Osmanlı Devleti'nin son yıllarında çok ciddi bir ekonomik kaosun içerisine girmiştik. Dış borçlarımız çok fazlaydı. İngiltere'den borç almaya başladıktan sonra maalesef arkası çorap söküğü gibi gelmişti. Bir de bunun üzerine kapitülasyon belası başımıza çökünce devlet oldukça sıkıntılı zamanlar yaşadı. yaşadı. Böylece ne yaptık? İlerleyen zamanda Mustafa Kemal'in de başa geçmesiyle birlikte, Cumhuriyet'in kurulması ve arkasından gelen inkılaplarla birlikte durumu toparlamaya başladık. Şimdi bununla başlıyoruz. İlk önce isterseniz Türkiye İktisat Kongresi ile başlayalım. bin dokuz yüz yirmi üç yılında yapılıyor İktisat Kongresi. Bu kongrede biz şunu görüyoruz. Aslına bakarsanız bu kongrenin İzmir İktisat Kongresi adıyla da geçtiğini görmektesiniz, biliyorsunuzdur. E, bu kongrenin içerisine işçisi, tüccarı, sanayicisi, aklınıza gelecek birçok daldan insanın katıldığını görüyoruz biz. Ve bu kongrede bu e, bütün dallardan insanların kendi fikirlerini ortaya attıklarını görüyoruz. bin yüz otuz beş kişi katılıyor çocuklar bu kongreye ve herkes kendi fikrini söylüyor. Topluca bir istişare ortamı yaratılıyor anlayacağınız. Peki nasıl bir karar çıkıyor? Bir kere ilk başta fabrikaların çoğalması gerektiği, sanayinin daha da güçlendirilmesi gerektiği. Çünkü sanayimiz maalesef pek de iyi durumda değil. Dolayısıyla bu konuda ciddi bir atılım yapılması gerektiğinden bahsediliyor ve toprak reformunun yapılması gerektiğinden bahsediliyor çocuklar. Peki burada kabul edilen bir de ekonomi andımız var bizim. Misak-ı İktisadi bunun ismi. Milli Ekonomi Andı diyerek de tarih, tarihimize geçmiştir. Burada da zaten az önce bahsettiğimiz kavramlardan bahsedilmektedir. Geldik tarım alanındaki yeniliklere. E çocuklar malum biliyorsunuz Osmanlı bir tarım ülkesiydi. Hala bile biz çok zengin tarım alanlarına sahip bir ülkeyiz. Dolayısıyla o dönemde biz şunu görüyoruz. yüzde seksen oranında biz tarımdan beslenen bir ülkeydik. Dolayısıyla ne yapacaktık? Tarımı güçlendirecektik. Mustafa Kemal de bunun farkındaydı ki o meşhur sözünü çok iyi bilirsiniz. Ne diyor? Köylü milletin efendisidir diyor, değil mi çocuklar? Peki geldik aşar vergisine. Aşar vergisi biliyorsunuz Müslüman çiftçiden alınan onda bir oranında vergiydi. Bu verginin özelliği şu, çok ağır bir vergi. Fakat devletin kesesine de yüzde yirmi beş oranında ciddi bir gelir getiren bir vergi çocuklar. Devlet bundan bile vazgeçmeye göze almış bakın. Burada bunu fark ediyoruz.
Buna rağmen ne yapmış? E, aşar vergisini kaldırmış ve çiftçiyi ne yapmış? Rahatlatmış. Amaç ne? Çiftçiyi rahatlatıp tarımı güçlendirmek. Peki geldik Atatürk Orman Çiftliği. Biliyorsunuz Ankara oldukça böyle kara kuru bir şehir olarak bilinirdi eskiden. Fakat Mustafa Kemal oraya öyle bir can, öyle bir renk getirdi ki Atatürk Orman Çiftliği'ni kurdu, yeşillendirdi, arazileri güçlendirdi ve böylece ne yaptık? Atatürk Orman Çiftliği'nin kurulmasıyla da Ankara'ya yeni bir can ve renk geldi. Daha sonra da biliyorsunuz zaten e, burayı başkent seçmemizin de başka sebepleri vardı. Geldik tohum ıslahına. E çiftçiye ne lazım? Tohum lazım değil mi çocuklar? Dolayısıyla tohumun ıslah edilmesi, yani geliştirilmesi amacıyla da bazı çalışmalar yapıldığını biz bu dönemde görüyoruz. Sanayi alanındaki yeniliklere geldik. Sanayi malum, bugün biz dünyaya da baktığımız zaman İngiltere, Fransa, Amerika gibi birçok güçlü devletin sanayisinin çok güçlü olduğunu fark ediyoruz. Demek ki sanayi ciddi bir gelir getiren bir sektör. Hatta biz ülkeleri sıralandırırken gelişmişlik, gelişmemişlik diye burada neyi görüyoruz daima? Sanayici ülkeler daha zengin, daha güçlü. Peki o dönemde biz ne yaptık peki? Maalesef Osmanlı zamanından kalan güçlü fabrikalarımız ve sanayimiz yok. Dolayısıyla biz bu dönemde Teşvik-i Sanayi Kanunu çıkardık bin dokuz yüz yirmi yedi yılında. Bu çıkarılan kanunla sanayiyi teşvik ettik ve böylece insanların sanayiye daha çok önem vermesini, devletin de bu sayede zenginleşmesini sağlamaya çalıştık. Geldik tarihin önemli ve maalesef acı günlerinden bir döneme. bin dokuz yüz yirmi dokuz bunalımı. Çocuklar, bin dokuz yüz yirmi dokuz bunalımını biz şöyle karşıladık. Amerika'da biliyorsunuz New York borsaları çöktü. Bu çöktüğü tarih, hatta Kara Perşembe falan diye de tanınır bugün. Ee, sadece Amerika'yı etkilemedi bu olay. Bütün dünyayı ekonomik olarak çok derinden sarstı. İşte bu tarihten sonra bizim de başımıza tabii ki ekonomik sorunların geleceği belliydi. Çünkü biz maalesef savaşlar, göçler yaşamış bir devlettik. Yeterli imkanımız, paramız yoktu. Ne yapmamız lazım? Toparlanmamız lazım. Devlet büyüklerimiz başta Mustafa Kemal olmak üzere dediler ki sanayiyi güçlendireceğiz. Teşvik-i Sanayi Kanunu çıkardıktan sonra sanayi ile ilgili yeni atılımlar yapıldı ve bu dönemde tarihe birinci beş yıllık kalkınma planı adıyla geçen planı yaptık. beş yıllık kalkınma planı bin dokuz yüz otuz üç ile otuz sekiz yılları arasında uyguluyoruz çocuklar. Fakat burada bir küçük daha nüanstan bahsetmek isterim size. Aslına bakarsanız biz daha sonra ikinci beş yıllık kalkınma planı da yaptık. Fakat maalesef dünya ikinci Dünya Savaşı'nı yaşayınca biz bu planı devreye sokamadık. Fakat birinci beş yıllık kalkınma planımız oluşturuldu.
Sümer Banka, Eti Banka ve e, Maden Tetkik Arama Enstitüsü'ne geldik. Tabii bu dönemde ekonomiyi güçlendireceğiz. Dedik ya az önce, sanayiyi de güçlendireceğiz burada. Hepsi birbiriyle bağlantılı. Sümer Bank'ı kuruyoruz çocuklar. Özellikle dokumacılık alanında da bazı yeni atılımlar, bankalar kurmak için yapıyoruz bunu. Maden Tetkik Arama Enstitüsü'nü de maden araştırmaları yapmak amacıyla kuruyoruz. Peki Etibank'ı niye kuruyoruz? Maden aradık ya Maden Tetkik Arama Enstitüsü'nde. Etibank sayesinde de madenlerin işletilmesini sağlıyoruz çocuklar. Ve tabii ki Karabük Demir Çelik Fabrikası hala günümüzde de biliyorsunuz faaliyette bu fabrika ve yine o dönemde cam, kağıt gibi yeni yeni fabrikalarında açıldığını görüyoruz. Şimdi e, devam ediyorum konuma. Ticaret ve denizcilikte yapılan yeniliklere geçiyoruz gençler. Evet, tabii ticaret ve denizcilik deyince aklımıza elbette ki ne gelecek? Kabotaj Kanunu. Kabotaj Kanunu'nu aslına bakarsanız biz Kabotaj Bayramı diye kutluyoruz bir Temmuz'da her yıl. Neden? bin dokuz yüz yirmi altıda yapılıyor bu biliyorsunuz. Sebep şu. E, Kabotaj Kanunu'ndan önce Türk denizlerinde Türk de gemilerine gemi işletme hakkı yoktu çocuklar. Hep yabancıların elindeydi. Biz bu kanun sayesinde Türk denizlerine, Türk gemilerine, e, Türk denizlerindeki Türk gemilerine gemi işletme hakkını veriyoruz. Böylece ne yapıyoruz ticarette? Para kazanmaya başlıyoruz. Burada bir küçük nüanstan daha bahsedelim. Osmanlı Devleti'nin son yıllarında biliyorsunuz Osmanlı azınlıklara askerlik yapma hakkı, daha doğrusu askerlik yapmayın dedi. Karşılığında onlardan vergi aldı. Bu askerlik yapmayanlar ne yapacaklar? Evde boş kalacaklarına ne yaptılar? Ticarete yöneldiler. Ticaret sayesinde güçlendiler, zenginleştiler. Bugün bile hala İstanbul'un bazı semtlerinde o dönemlerden kalan zengin aileler mevcuttur çocuklar. Peki e, Kabotaj Kanunu sayesinde ne oldu? Bizim insanımız da ticaret yapmaya, bizim insanımız da oralarda para kazanmaya başladı. Geldik tekrar bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Bunalımına. Bu bunalımı biraz önce bahsettim size. beş yıl kadar Türkiye maalesef çocuklar bu bunalımdan derin bir şekilde etkileniyor. Çünkü maalesef savaşlardan çıktık, göçler yaşadık demiştik. Peki bin dokuz yüz otuzda tabii bu olayları görünce biz bakıyoruz ki Türk parası çok ciddi değer kaybetmeye başlıyor çocuklar. E ne yapacağız o zaman? Paramızı değerlendirmemiz lazım. Bu sebeple bin dokuz yüz otuzda Merkez Bankası'nı kuruyoruz. Hala da malum biliyorsunuz sık sık televizyonlarda, haberlerde ismini duyarsınız Merkez Bankası'nın. Geldik sağlık alanındaki yeniliklere. Günümüzde de hakikaten çok bağlantı bir, bağlantılı bir konu. Kaç günden beri biliyorsunuz bu virüs belalarıyla uğraşıyoruz. İnşallah hepsi hiçbirisini bir kez daha yaşamayalım diyelim. Ama dedelerimiz de yaşamış, şimdi anlatacağım size. Sağlık alanındaki yeniliklere geldik.
Çocuklar, o dönemin meşhur hastalıkları sıtma, trahom, verem, hele hele ki verem. Biliyorsunuz bu hastalık özellikle iyi beslenmemekten ve bulaşıcı olmasından dolayı çok yaygın bir hastalık. O dönemde çok iyi beslenmeniz ve iyi bakılmanız lazım. Temiz hava lazım. Bu, de, bu sebeple o dönemde bununla ilgili çok yeni hastaneler açılmış çocuklar. Çiçek aşısı yine o dönemde ilk kez daha önce kullanılmıştı fakat bu dönemde bize yetecek kadar üretilmeye başlanıyor. Yine kuduz serumu bize yetecek kadar genişletilerek ne yapılmaya başlanıyor? E, üretilmeye başlanıyor. bin dokuz yüz yirmide Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanlığı adı altında bir kurum ortaya çıkıyor gençler. Hıfzı Sıha Enstitüsü ise bulaşıcı hastalıklarla mücadele etmek amacıyla kurulmuş bir kurum. Az önce de söyledik ya, bulaşıcı hastalıklar o dönemde yaygın. E niye? Savaş var çünkü. Başka ülkelerden gelen insanlar var. Onların getirdiği mikroplar, bir de bizim taşıdıklarımız var. E açlık var, yokluk var, kıtlık var. Değil mi çocuklar? E, dolayısıyla e, Çanakkale'yi hatırlayın değil mi? Oralarda insanlar neler yaşamıştı? Su bulamamışlardı içmeye. Kaldı ki yıkanmayı hak getire. Bazen denizlere girip serinleyip yıkanıyorlardı değil mi? Dolayısıyla bu dönemde de yine bu problemler e, işte onları doğurduğu sonuçlar olarak karşımıza çıkıyor. Verem aşısı yine ilk kez ağızdan uygulanmaya başlanıyor çocuklar bu dönemde çok yaygın olduğu için ve yine biz sağlık alanında da bu dönemde devletçilik ilkesinin ortaya konduğunu görüyoruz. Ne demek devletçilik ilkesinin ortaya konması? Devlet eliyle birçok kurumun ortaya konması ve işletilmesi demek. Neden? Çünkü halkta doğru dürüst para yok ve özel girişim maalesef çok da yaygın değil çocuklar. Geldik Cumhuriyet'in topluma kazandırdıklarına, inkılapların ve yeniliklerin birçoğundan bahsettik. E, Cumhuriyet deyince aklımıza halkın kendi kendisini yönetmesi geliyor ya, arkasından demokrasi geliyor ya aklımıza. E, çocuklar, Mustafa Kemal'in bize getirdiği, bize verdiği, bıraktığı en değerli hazine bu olsa gerek. Cumhuriyet bize eşitlik, Cumhuriyet bize kadına her alanda söz hakkı, e, Cumhuriyet bize günlük hayatımızı istediğimiz gibi yaşama hakkı, Cumhuriyet bize istediğimiz meslekte çalışabilme hakkı getirdi. Bakın biz dünyada kadına ilk kez, yani daha doğrusu ilklerdeniz bu konuda kadına seçme seçilme hakkı veren ülkelerden. Mesela çok medeni gördüğümüz İsviçre bile bin dokuz yüz yetmiş birde kadına bu hakkı vermiş. Biz ise çok daha erken bin dokuz yüz otuzda başlıyoruz. Demek ki Cumhuriyet bize toplumsal eşitlik, adalet, hoşgörü ve mutluluk getirmiş. Bunu da burada üzerinden geçmeden, e, söylemeden geçmeyelim. Ve geldik Büyük Nutuk'a.
Benim de üniversitedeyken okuduğum, e, hem eski dilde olan hem de biraz daha yeni dilde olduğunu olan Nutuk'u okuduğum ve hakikaten çok okurken de e, çok ciddi yorulduğumuz bir kitap. Bir Atatürk düşünün bu kitabı kendi elleriyle yazmış. Çok enteresan bir eserdir çocuklar. Bir başucu kitabıdır Nutuk çocuklar. E, bu kitapta ne anlatılıyor? bin dokuz yüz on dokuz ile bin dokuz yüz yirmi yedi yılları arasında geçen e, o çok önemli milli mücadele döneminin çok uzun yıllarını anlatıyor. E, biz Nutuk'u aslına bakarsanız üç parçaya ayırabiliriz. bin dokuz yüz on dokuz ile yirmi yılları arası genelgeler ve kongreler dönemi, e, bin dokuz yüz yirmi ile yirmi üç arası Türkiye Büyük Millet Meclisi dönemi ve yirmi üç ile yirmi yedi yılları arası ise e, Türkiye Cumhuriyeti tarihi dönemi. Şimdi bu şekilde ayırarak Mustafa Kemal bunu anlatmış. Fakat biz bunu Mustafa Kemal'in on beş yirmi Ekim tarihlerinde bin dokuz yüz yirmi yedide Cumhuriyet Halk Partisi'nin, e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı bir konuşma olarak mecliste e, okuduğunu, e, yani milletvekillerine sunduğunu görüyoruz. Arkasından tabii ki kitaplaştırılıyor dolayısıyla ve günümüzde hala bugün Almanca, Rusça, İngilizce gibi farklı farklı dillerde de karşımıza çıkarak kitaplaştırılmıştır. Çevirileri de yapılmıştır. Herkes okuyabilsin, faydalansın diye. İçerisinde Türk gençlerinin ve Türk milletinin milli tarih bilincini daha çok kazanması, bu şuurla hareket etmesi, gelecekte de neler yapması gerektiğinden bahseder. Evet, bu büyük ve güzel eserden sonra geldik onuncu Yıl Marşı'na. onuncu Yıl Marşı da Mustafa Kemal'in e, Ankara Hipodromu'nda, biliyorsunuz hipodrom atların yarış yaptığı yer. Ankara Hipodromu'nda halka seslendiği konuşmasıdır. bin dokuz yüz otuz üçte yapmış bu görüş konuşmayı. İçerisinde bol bol gençlere tavsiyelerden de e, parçalar barındırır. O yönüyle de çok önemli bir e, eserdir. Bizim için de çok kıymetlidir. Ve burada onuncu Yıl Marşı'ndan sonra ben gençliğe hitap eden de bahsetmeden geçmek istemem. Hani o e, Hababam sınıfının bir sahnesi vardır, hatırlarsınız değil mi? Öğretmenlerinin karşısında hepsi ayağa kalkar ve bir anda gençliğe hitabeyi okumaya başlarlar. İşte o gençliğe hitabe aslında onuncu Yıl Marşı'nın da bir tatlı özetidir. E, içerisinde gençlerin ileride ne yapması gerektiği, düşmanlarımızın bizi hangi hallerde savunmasız bırakabileceği ve geleceğimize nasıl yön vereceğimizden bahseder. Bize çok güzel bir başucu kılavuzdur aslına bakarsanız. Peki geldik Atatürk'ün kişisel özelliklerine. Elbette Atatürk'ün birçok kişisel özelliği var ama biz bu ikisinin üzerinde çok uzun duralım. Çok yönlülük. Çok yönlülükten kastımız ne peki? Mustafa Kemal çok iyi tarih biliyordu diyoruz, araştırma yapıyordu. Edebiyatla çok ilgileniyordu diyoruz değil mi? Yine bunun yanında çok iyi bir askerdi, çok iyi bir devlet adamıydı. Gördüğünüz gibi on parmağında on marifet bir insan, işte alın size çok yönlülük. Peki akla, bilime önem vermesi ve çağdaş olması. Gençler, laiklik ilkesini hatırlarsanız ben size söylemiştim. Ne demiştim orada? Akla ve bilime önem vermekten bahsetmiştim.
Çünkü bir milletin ilerlemesi akla ve bilime önem vermesinden geçiyor, değil mi? Bugün gelişmiş ülkelerin özelliklerine baktığınızda teknolojisi gelişmiş ülkeler hep böyle ülkeler. Peki çağdaş olmak derken neyi kastediyoruz? Mustafa Kemal'in birçok konuşmasının içerisinde çağdaş, medeni, uygar kelimelerini çok sık görürsünüz. Bu kelimeleri bu kadar çok görmemizin elbette ki bir sebebi var. E, bu kelimeler bizi geleceğe taşıyacak kelimeler çocuklar. Bir milletin gelişmesi için çağdaş olması, medeni olması, çağa ayak uydurması lazım. Mustafa Kemal burada ondan bahsediyor aslında. Ve geldik Atatürk ilkelerinin dayandığı temel ilkelere. Bunlardan ben size daha önce de bahsetmiştim ama yine üzerinden biraz tatlı tatlı geçelim. Tabii ki Atatürk ilkeleri bir kere milli dil, milli tarih şuuruna dayanır. Bunun yanında yine ulusal egemenliğe çok önem verir. Milli birlik ve beraberliği çok kıymetli bulur. Çağdaş uygarlık düzeyinin üzerine çıkmaktan bahseder. Bu önemli özellikler sayesinde bir millet ilerler ve güçlenir gençler. Burada da biz bundan bahsetmiş olalım ve böylece bu dersimizi de bitirmiş olalım. Gördüğünüz gibi inkılapları bitirmiş olduk. Arkasından şimdi beşinci ünitemizde devam edeceğiz.